Selamun Aleyküm. Ben Mehmet Eraslan. Hem söz, hem fotoroman, hem çekim, hem yorumcu. Ben çok yoruldum. Esnaflıktan ta oralara atıldım. Ama ben çok yoruldum. Ben diyeyim ki sakladığım bir arkadaşım, bir dostum, bir yeğenim var. Çok güzel bir ses. Onu çıkaracağım. Onun için ben yoruldum. Benim ailenin kökü zaten sanatçı. Büyük sanatçı. Abim de sanatçı, yeğenim de sanatçı, oğlum da. Ben diyeyim yoruldum. Ama diyorum büyük sanatçılardan, büyük artistlerden, büyük şeylerden çok uğraştım, çok şey ettiler, çok beni beğendiler, ettiler. Ama ben diyorum ki yoruldum. Beni bana bırakın. Beni bana bırakın. Ben sizleri çok seviyorum. Ettiler. Bana nazar ediyorlar. Bir bakın elim kırıldı, bir bakın ayağım çamur oldu, bir bakın pantolon battı, bir bakın ki rengim değişti. Bu nedir ki? Ya ben öyle bir Tarık Akan gibi biri de değilim. Bana nazar ediyorlar. Allah işleri rast gelsin. Göze gelmeyin. Ben Mehmet Eraslan, benden sevgiler, saygılar. Ama diyor her şey gönlünüz olsun.